Evet arkadaşlar, 33. soruyla beraber devam ediyoruz. Bu parçadan hareketle ulaşılabilecekler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. A şıkkına bakalım. Yaşama şekli Türklerin inanışında etkili olmuştur. Kesinlikle bunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bütün paragraf zaten bundan bahsediyor. B şıkkına bakalım. Türk toplumundaki sosyal düzenin ortaya çıkışında çeşitli unsurlar söz konusu olmuştur. Evet, bozkır kültürü önemli bir etkendir. İşte hürriyetimiz önemli bir etkendir gibi birçok unsurdan bahsedebiliriz. Biyolojik yapı ve algıdaki sınırlılık inanışın şekillenmesinde rol oynamıştır diyor. Evet, zaten insan gözünün diye başlayan bir kısım var. Şurada hemen göreceksiniz. Bu kısmı okuduğunuz zaman çok net bir şekilde biyolojik yapımız ve algıdaki sınırlılığımızın inanışı etki şekillenmesinde rol oynadığını söyleyebiliriz. D şıkkına bakalım. Türkler göçebeliğin değişkenlikteki sınırsızlığını olumlu sonuç elde edecek biçimde kullanmışlardır. Evet, saat gibi dakik bir sosyal hayat diye devam eden kısmı okuduğumuz zaman çok net bir şekilde buna da ulaşabiliyoruz. Ama Türklerdeki toplum bilincinin oluşumu yer ve gök algısıyla sınırlı kalmıştır. Kesinlikle diyemeyiz arkadaşlar.